Adını en başta çek dayı.
Söyle dayı. Antep'in meşhur tatlıcısı.
Paranın üstü devam.
Ver abi.
Ağam. Ahali. Ağam dolanı dolanı ayaklarımıza kara su indi, derman kalmadı.
Ne dayı bu?
Ağam bari bari kırtlağımız yırtıldı, nefes kalmadı.
Bağırma bağırma, ver de yek. Kulağımızı şey ettin.
Ha bizim özelliğimiz o ya. Ben
Tam da yerken bağırtırma bizi.
Adam adamın YouTube'da videosu var ya.
Bu dayı sesinden tanırsın başka yapma.
Hanımefendi buyurun efendim.
Tatlı matlı bahane. <laughs>
Sözler şahane.
Yek de dayı ondan sonra ne, ne, ne diyorsun de.
Cihan dur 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 da müşteriler içinden ne çek.
dört yüz bin efendim.
Video.
Baştan baştan başlatıyorsun değil mi Cihan?
Ne var lan? Ha?
Yok, devam ediyorum arkadaşım.
Yok, devam et.
<laughs>
Mal mısın? <laughs>
Yok daha bir daha videoya çek.
Ben o zaman bir telefonu çekeceğim.
Oyuncak mı zannettin bu çekmeyi?
Buyur abi. Bereket versin, afiyet olsun.
Naksan da olan.
Ağam. Ahali. Ağam dolanı dolanı ayaklarımıza kara su indi, derman kalmadı. Ağam bari bari hırtlağımız yırtıldı, nefes kalmadı. Ağam gözley gözley gözlerimizin kökü ağarttı, göher kalmadı. Damak lezzeti getirdik, ağız tadı getirdik, şam tatlısı getirdik, fuhari baklavası getirdik. Ağam ne yemeğisiz? Yürüsene!
Dayı tatlını da çektik gel.
Ağam, kul kuldan rızık bekler, kul Allah'tan rızık bekler. Ağam bizden sizden rızık bekler. Ağam ahali yürüsene!
Tam da yarın ben sen kes internete atarım. Orada gene şey olur.
Bereket versin dayı.